Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Birkaç bir şey söyleyip hemen videoya geçeceğim. Öncelikle ekranda gördüğünüz gibi videoyu izleyenlerin neredeyse yarısı kanala abone olmuyor. Bu videoyu hazırlamam ve YouTube'a yüklemem yaklaşık on beş saatimi falan aldı. Belki daha fazla bile olabilir. Videolardan keyif alıyorsanız beğenip abone olmayı ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Çok yakında yeni ve farklı içeriklerle karşınızda olacağım. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. Dostlarım, videoya geçmeden önce üç bin abone özel çekilişimizi duyurmak istiyorum. Açıklama kısmında çekilişin linki var. Benim de eskiden kullanmış olduğum üç adet mouse vereceğim. Katılım şartlarına açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Çekiliş sonuçlarını canlı yayında açıklayacağım. Hepinize bol şans diliyorum. Hadi videoya geçelim.
Koy da alırız.
Bu arada serverde şu an yüz doksan kişi mi ne vardı? Sıkıntı söyleyeyim. Kaan'ı da çekiyorum buraya. Kaan ışınlanıyor yanıma.
Ben buradayım abi.
Okey.
Ünlem pop yazınca mı gözüküyor?
Aha, aynen.
yüz seksen iki kişi var.
on iki kişi de giriyor.
Oğlum harit- bu haritaya yüz seksen iki kişi fazla değil mi?
Reis harita çok büyük ya. Değil.
Mesela bak tam N E'de bir tane ev var abi.
Ya adam yok mu?
Oğlum online raid mi yapacağız, offline raid mi yapacağız? Oğlum, oğlum.
Online online.
Ne denk gelirse artık.
Hangisi, hangisi patlarsa artık abi.
Aa, şu Kaan'ı da alsana. Oğlum bu kadar kişi nerede?
Ha.
Aha.
Aha. Aha.
Aa, cevap geldi abi.
Senin ben ağzını.
Markette.
Abi uzaktan sıkmayalım, az yakına giriyor.
Markette ve orada geliyor bak sağda. Tam arkasına geçti marketin.
Ha.
Görüşten çıktı. Te- tepesinde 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 marketin.
Triplerim sabitse.
Aynı anda sıkarsak
Aldım.
Evet.
alabiliriz.
Vurayım mı?
Açtım skopu.
Ben de açtım.
üç, iki, bir.
iki, bir, go.
Vurdum ben.
yedi bir.
Benden de yedi. iki yedi, iki yedi.
Bolt vurdum ben ama ölmedi.
Başka yerden mi geliyor? Yok.
Ben A K'deki susturucu çıkarıyorum, yoksa
Oh.
Aa,
alacağım.
Kaçıyor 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 kaçıyor.
gidiyor arkaya doğru gidiyor.
Vurdum body. Body vurdum.
H S'ydi abi, vur vur. H S'ydi.
Hop hop hop.
Can basıyorsun.
Sağdan da sıkıyorlar.
Sağdan da sıkıyorlar.
Adam kaçıyor ya.
Adam base'ini base, base.
Sağ üstte geri oynayın. Sağ, sağ üstte geri oynayın.
Aynen aynen. Base'i ay, şeyi de arkada adamız zaten.
Bunlar nerede sıkıyor?
Oradan geldi fight ya.
Bir tane daha vurdum.
Sana mı sıkıyor abi?
Bir daha vurdum.
Aa gördüm bak, botlara sıkıyorlar. Bak bot aşağı iniyor.
Nerede?
E, yüz otuz, yüz otuz.
Ah be.
S. Botlara sıkıyor. Kırmızı şeyin arkasındalar.
Tutladın mı reis bunu?
Barış tipi.
A K.
Kabul ettim.
Sol tepeye mi gelecek lan?
Kanka alma alma lootları alırız, alırız, alma silah.
L R üç yüz ne lan? M dört yüz on altı mı bu?
M dört yüz on altı abi aynen. L R üç yüz.
Ay.
O yukarıdaki adamı lootlamak lazım bu arada ama bak adamlar var,
Adam var adam var adam var.
Lootlamak da.
Adam var, yanıma gel, yanıma gel.
haberiniz olsun.
Neredesin sen?
Barış abi T P'yi kabul etsene.
Dok ayrıldığın yerdeyim tepede.
Abi base'in sol tarafında düştü adam.
Öldü öldü öldü.
Öldü mü?
Güzel.
Lootumu alabilir miyim? Dur bakayım. Alırım.
Atıyorum reis. Buradayım.
Barış abi benimle gelir misin?
Geldim.
Abi
Bize destek olabilecek varsa gelsin abi. Yukarıdaki adamın lootuna gidiyorum.
Geliyorum abi.
O ruhta, ruhta varsa sıkıntı büyük ama ha do.
Neyi varsa?
Attım hepsini.
Bu base'in adamlarıysa.
Sanmıyorum.
Büyük ihtimalle bu base'deler ya.
Burada öldürdüm adamı. Adam burada öldürdüm. Ha burada.
Adamın silahını aldım. Bu adam full şey set bu arada.
Adam full metal.
Metal. Adam full metal. Oğlum ne güzel attım headshot'ları ya.
Sesi çek.
Kutu falan aldınız mı?
Bu senin setin miydi abi?
Adamlara sniper var, kurmalı tüfek verebilirim.
Çıktı çıktı adam çıktı sağda. E, üç yüzde evde. Metal iki kare.
Olabilir fazlaysa.
Med Medikan, Medikan'ın nerede alın? Arkadan ateş sesi tekrardan.
Barış abi silahım, silahım falan kimde benim? Şırıngalar, mermi.
Nereye sıktın?
E, şu metal evin yanında arkasında.
Hemen dibimiz yani.
Aha evet.
Barış abi.
Dur abicim, adam var gel.
Silahlarım yok işte, kim aldı?
Ben almadım. Adam şifre açtı.
Eve girdi galiba.
Boys, you guys want to do a
Sende mi benim silah?
Aşağıda adam aşağıda iki yüz seksen, iki yüz seksen.
little little online raid?
iki yüz seksen bak hazmatlı. Mer şeyden çıkıyor.
Gördüm.
Buradan yukarı çıkıyor.
Evin içinde adam var bu arada.
Bir tanesi düştü abi.
Yanımızdaki evde.
Bir tanesi düştü, headshot yedi.
I dare you. I dare you.
Hazmatlıya vuruyorum.
Evet oradan aradan.
Adam der ki gel gelin ba gelin bana raid
Görüşten kayboldu.
Gördüm. Yedi benden, yedi benden, yedi benden, body yedi.
atın der adam.
Benden ne yedi? Ölmedim lan.
E niye düşmüyor?
Oo.
Gel ilerle.
Sağda.
Vuramadım bak.
Abi, abi evi açtım, evi açtım, gel gel.
Dur dur.
Tamam,
Dur.
Ölüyorum.
Abi niye ölmüyor bu?
Hazmatlı da ölmüyor abi. Evet ben anlamadım.
Bir tanesini öldürdüm de. İki kişiler.
Ne güzel basıyorsunuz.
Hayır abi. Sende mi benim silah?
Vurdum bir tane daha.
Headshot.
Hayır.
O, ona headshot vurduysan Ay, düşmemiş, kaçıyor
Düştü mü o? Headshot.
Düşmüyor.
kaçıyor kaçıyor.
Düşmedi.
Düşmüyor.
Ulan nasıl ölmüyor adam?
Kaçıyor.
Kaç canı var kardeş?
Oğlum headshot yiyip duruyor ya.
Öldü öldü, hazmatlı öldü. Öldürdüm.
Öyle değil mi?
Headshot dediğin an ben de vurdum.
Çok güzel.
Tamam.
Tamam.
Ağlama abicim. Al şunları al.
Daha var mı?
Bir daha geliyor. Şey kürenin tam arkasında iki yüz doksan.
Gördüm ama.
Hazmatlı.
Gördüm, sağa doğru gidiyor galiba.
Aynen aynen aynen.
Headshot attım da evde adamlar çıkıp duruyor. İki headshot attım.
Ben Hazmatlı'nın oralara yaklaştım bu
O evi salın bence ya.
O evi sal, o evi sal.
arada. Onu söyleyeyim size.
O eve bir şey yapamayız şu an.
Ben giriyorum arkamdan.
Ben de gidiyorum.
Ben geldim.
Arkandayım Barış abi.
Hazmatlılara yakınım ben.
Arabasında mı çıkıyor ses, okey. O adam gözükmüyor bu arada. No.
Evet gözükmüyor ama var burada bir yerde.
Bu, bu arada bu silah benimle sekmiyor ha.
yedi bir.
Top.
Hazmatlı mı? Sağda mı?
Görüşüm yok. Hazmat'a.
Onlar base'e mi oynuyorsunuz? Base mi yediniz?
E, evet la ev, evi bırakamıyoruz ki adam, adam arkamızdan gelecek.
Abi Top bir tık yanlış oynuyormuşuz gibi geldi de neyse.
Ya arkamız güvende değil şu an. Böyle bir sıkıntı.
Bence biz abi sniper'la tepeye bakalım, onları aşağı indirelim.
Gel.
Ayrılmayalım, gelin.
Değil mi? Tamam o zaman öyle yapalım. Buradaki bayılan adama ne oldu? Loot'u gitmiş.
Öldüm abi ben. Beni düşürdüler.
Oğlum oraya.
Headshot yedi.
Yedi benden, yedi benden. Benden de yedi ya o.
Yedi benden de iki kere. Ben iki kere benden yedi, nasıl yani ya?
Abi headshot atınca şak diye ses çıkmıyor mu?
Hı hı, aynen.
Bende, benden madi yedi.
Tamam.
Loot alabiliyorsan al reis.
Benim de iki, iki body yedi.
Ben bakıyorum şu an kapıya. Dikkat et ama.
Barış abi gel, gel bu tarafa doğru istersen.
Geldim.
Bakıyorum hala kapıya A W P'yle.
Orada orada arada sıkıntı kalırsın.
T P'lenebileceğim biri var mı?
Bana,
Ben değil.
Ben hasar yemedim daha.
bana atabilirsin.
Bu yukarıdaki sizsiniz değil mi?
Aha, aynen.
Aynen aynen tamam.
Açtı kapıyı, dikkat et.
Nokta belli olmuyordu. Vallahi headshot atıyordum ha.
Olacak. Aşağıdaki adam vurun. O adam benim lootumu almasın. Yipce senin içinden geçeceğim. Bak bunun rezini al.
Birini vurdum.
O adam lootumu almasın. Bak sıkıntı.
Bir...
bir yedi.
Reis aşağı doğru gel Vial.
Burak kabul etsene. Fast.
O bir yerden o bir yerden pusuyor dedim ya.
Geldim.
Bakıyorum hala.
Aşağıdaki adam lootumu alamıyor değil mi?
Ben yanlışlıkla Kaan sana vurdum herhalde. Yukarıda öldün değil mi sen?
Ben
Ben
Hayır
Oo
ben aldım lootumu.
yukarıda
dört kişiler,
yukarıda ölmedim.
öldüm.
dört kişiler, dört kişiler, dört kişiler.
Tamam geri gel geri gel.
Dört mü?
Barış gelsin. Lootları alalım, bekleyin, yavaş oynayın. Üstümüz de var şu an. Ben hasar alamam.
Info. Gördüm birini.
İki eksik.
İkisini gördüm.
Biliyorum geliyorum
Gördüm
Bir hazmat, bir full gear.
şimdi.
gördüm beyaz, beyaz kıyafetli.
Burak abi ben de attım sana.
Tamam kabul ediyorum.
Arkaya oynayayım derken önden yedim bu sefer. O adamlar benim lootumu aldı ki.
Arka
Rushlıyor biri, rushlıyor. Doku rushlıyor.
Ha gel gel gel. Herkes arkadaki adamın amına koydum.
Barış abi tutuyor. Barış abi tutuyor.
Lootamazsın, lootamazsın. Vallahi sizin lootun çok iyi.
Bu da galiba lootladı.
Abicim önünüzde açıkta adam. Açıkta mı lootladı adam?
Çok kalabalık abi.
Açıktan lootladı.
Kaçtı biri, kaçıyor. Oo, biri öldü.
Kaan eşyalarını attım.
Rafinerinin arkasında biri hazmat.
Tamam abi.
Vurdum bir tane.
Altı patlar tabanca.
Al daha atarım.
Canım çok güzel şu an.
A H S yedim. Surlarınızı
Hayır arkamızda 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 arkamızda.
yan basıyorum.
Arada kalıyoruz.
Sur basabilirsek basalım.
Bu silah da senin Kaan.
Basamıyoruz.
Kong.
Silah attım.
Efendim?
Efendim?
Abi bir tane yere düşmüştü.
Sur attım buraya, gelmek isteyen varsa.
Görmedim onu.
Ne oldu Barış abi?
Mermi abi.
Attım.
Orayı
Hayır dur, ölüyorum ölüyorum, dur da dur.
Vurdum abi bir tane oraya.
Oo.
Beyaz diye.
orayı oradaki fight kaybetmemiz gerekiyordu. Kong ölmüş zaten orada.
Ben ölmedim.
Arada kaldık.
Benim silahım yok, mermim yok. Ben eve geldim, silah mermim.
Dok istersen buraya gel reis.
Sen?
Gelebiliyorsan.
Tamam tamam bir dakika bir dakika. Benim şu an yerim gayet iyi.
Dikkat et.
Abi mermiyi nereye attın?
Yere attım onu da.
Oğlum silah yok.
Bende şu an sadece şey mermim var.
Önünde hazmat. Neyse.
Headshot'ı var.
Öldü öldü.
Sağdakinin. Sağdaki rap.
Öldü öldü.
Aynen o öldü. Sağa geldi, sağa geldi, sağa geldi, sağım geldi.
Dikkat et.
Oğlum kim vurdu beni? Astronot kim? Aa oğlum sağım gelmiş.
Yapmadık ya.
Bakmıyor musunuz sağıma?
Fazla infosuz oynuyoruz ha. Kaan, Kong gideceğin zaman ben gidiyorum base'e, geri çekilelim falan da bir dahaki sefere, tamam.
Biri yukarıda savaşıyor, biri aşağıda.
Adam arkalamış.
Bana geliyor astronot. Bana yardım edebilecek var mı? Yukarıdakiler.
Yok çünkü çıktığımız anda görüş, görüşüne girecek üstteki evin.
Okey.
Ben geliyorum yalnız, arkalayacağım onları.
Farklı bir yere geçmemiz lazım Kaan.
Silah aldım amına.
Abi gel şuraya geçelim. Buradan daha iyi. En azından göremiyorlar burayı.
Ananı ya, mermi almadım.
Hala senin o taşta adam. Dokun oradaki.
Hmm.
Aa, üstümüzdeki gelir. Çıplak kim üstten?
Ha, rushlıyorlar bana.
Bana atabilirsin abi, ben boş.
Ah be.
Abi sniper ve scope yaparsan süper.
Görmedim direkt. Çok ayrı geziyoruz ya. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama.
Sıfatı işgali.
Şu sağında adam var değil mi? Ben
Evet evet Alar sıkıyor.
Kong gelsene benimle.
Aa, benim eller sıkıyor galiba.
Kong benimle gel. Kong benimle gel.
Ben sana uzağım bak, Şuayip abiye gidiyorum.
Geliyor adam.
Şey yok.
Sağdaki geliyor değil mi? Ben onlar flankleyelim diyorum.
Aha, evet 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 evet.
Yok yok devam et. Sağdan devam et. Sağdan devam et.
H S vurdum ona. H S vurdum. Sur attı. Sur attı. Tahta surun arkasında. Göreceğiniz tahta suru.
Altımızda olacak ilerlersek böyle.
Küre tarafı temiz şu anlık. Sura bakın direkt. Tahta sur. Gösteriyor hala. Şırınga basıyor.
Tahta sur. Görünmüyor ki tahta sur bize.
Bakayım.
Ahşap sur olan mı?
Aha, evet evet evet. Helal helal helal.
Aha. üç body, üç body, üç body düşmüş olabilir.
Can basıyor.
Şu anda gördüm onu.
üç body'si var Lovo.
Benim altımda kal ayak büyük ihtimalle. Evet altımdalar altımdalar altımdalar.
Vurdum hadi birine.
Ben de vurdum ona iki body.
Daha bir şey. Tepeden arkala onları.
yedi bir.
yedi. Nakladım bir. Bir nak. Bana beni arıyor adam. Bir yedi.
Durun orası öldü mü? Ölmemiş galiba.
Şu benim oraya. Yo yo yo. O adam orada sağdan ben bir tane sniper yedim.
Allah Allah.
Ay ay, orada biri var ekstra.
Burası boş.
Arada.
Şuayip abi az daha sol, az daha sol. Oradan gitme gel. Ön, arkalarına çıkacağız şimdi. Eve mi girdiler lan?
Bilmiyorum.
Onların bir ismi o.
Allah Allah. Barış abi yok mu bir online'ımız birazdan?
Ne?
Adam kapıyı açtı. Kapattı. Aynen aynen o base.
Dikkat edin.
Aa bak düşürmüşüm. Ben de dedim abi. Aldım setini.
A K mi?
O adam o adam ben vurdum lan mal.
Yok eller.
O adam biz vurduk be orada.
Allah Allah.
Açtı.
Ama ben de düşürdüm.
Kapı açtı, kapı açtı. Adam evde.
Hangi ev? Büyük ev mi küçük ev mi?
Ee, taş ev var ya kocaman.
Senin düşürdün.
Tamam anladım anladım anladım
Abi ölüyorum.
Ölme ölme.
Gel geri kaç, geri kaç.
anladım anladım hangi ev oldu.
Açtı yine. Dikkat edin.
Yedi benden iki daha.
Bence burayı salalım. Biraz önceki ev gibi olacak. Herkes yavaş yavaş çekilsin.
Ananı satayım sekiz can.
Yavaş yavaş. Çıktı adam evden çıktı.
Geri oynuyor.
H S vurdum.
Nereden çık?
He, öldü öldü öldü.
Bana girdi. Öldü.
Bir daha çıktı abi, bir daha çıktı. Ona da H S vurdum. O da öldü.
İpler işte onlar. İpler bunlar. Bunlar iplerin base'i.
Ha, abi aradan bakıyor, aradan bakıyor, dikkat. Senin silahında galiba. Dışarı iyi lootladıysanız tamamdır.
Tamam.
Küçük ev açılıyor, küçük ev açılıyor.
Dikkat edin.
Küçük evdekini vurdum.
Allah korktum.
Arkada biri mi var onların? Bizden mi?
Evin arkasında Barış abi var ama.
Ölme ölme. Ben buradayım.
Sol duvarın biri.
Şey söyleyeceğim. Bir, bir, bir tık daha tepeye çıksana sen. Bizi arkalayacak olan onlar olabilir belki. Ha arkadan yedim bak, arkadan yedim. Şeyden yedim. Tüpten yedim. Tüpten yedim.
H S'ydi, H S'ydi bakamaz bir daha.
O arada mı vuruyor adam size?
Aynen.
He he aynen.
Adam yukarıda.
Yukar.
Evet gördüm ama cıbıldak galiba.
bir yedi. Evet, naked naked. yedi o. Kaan kapının o kadar dibine gitme abi.
Eğilerek geçtim abi, sıkıntı yok.
Vurdu bana ya.
Ha burada adam var.
Headshot
Aldım.
Daha double S öldü.
attım.
Üstte.
Öldü. Double S vurdum. Ananı.
Ah şu iki C dört olacak var ya, şuraya atarız hemen.
Biri base'den alıp gelse diyeceğim de. Base'e var mı?
Ben home çekebilirim.
Abi gitme Kaan, çık içeriden. Kapatacak seni, gitme.
Tamam.
Aa combat block.
Bak gördüm yüz otuzda yüz otuzda yüz otuzda koşuyor. Şey suda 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 suda. Bana göre yüz otuz, size göre de yüz on civarında. Bak suyun içinde.
Yukarıda mı adam?
Gördüm. Suyun içine girdi.
Şeylerin, buzulların üstünden gidiyor.
Ben arkadan gelirler diye korkuyorum şu an. Tepede bizden birisi var mı?
Düşürdüm abi bir.
A K sıkan kim tek tek?
Ben.
Ben en üste çıkıyorum.
Şey yapalım şey şey. Biri base'den alıp gelse patlatsak ya bunları.
Bakıyorum, home çekmeye çalışıyorum ama göndermiyor. Blok diyor, elli saniye kaldı.
Öyle yapalım mı Kaan?
Ee, yapalım.
Do.
Roketler alıp geleyim.
Abi yapabiliriz.
Tamam.
Ya bunları patlatalım abi.
Saniye burada biri var. Sessiz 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 sessiz. Üstümde biri var tepe.
Kaan yukarı çıkıyor adam.
Burada burada Barış.
Benim.
Bak gördün.
Yapıyorum abi.
Hayır lan.
Ölmeyin.
Burada da var sanki.
Benim. Benim amcık benim.
Üsttekini seni aldım ayrı.
Tamam ben sizi tepede support diyorum bu arada şu an.
Vurdum ona bir tane. Çıktığınıza öldü.
Do sen misin oradaki? Do.
Tamam.
Sonuna dikkatli oyna abicim. Var mı sende şey?
Tamam. Ne?
Ee, beş elli altı. Bir beş on tane alayım.
Bende beş elli altı var abi, gel.
Home çektik biliyorum. Bombaları alıp geleceğim.
Bana gel, arkanda yanındaydım be Barış.
Dur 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 dur.
Şahip abi beş elli altıda basarsın gelmeden.
Tamam.
Al sana hediyem olsun şu.
Basayım. Bayağı mermi bastım. Şimdi roketler alıp geliyorum.
Bu M dört nasıl bu arada, iyi mi?
Aaaa! S L R o.
Mesela mi? Okey.
Okey.
T P atıyorum birinize. Şey, Kong sana atıyorum.
At abi. Şimdi yok. Aman.
Geldim. Hadi yapalım.
Abi mermi atsana bana. Şahip abi.
Mermi iki yüz on tane attım.
Hadi Barış abi gelin.
Geldin aşağıda mı?
Aynen.
Geldim, ben buradayım.
Doh doh doh. Atla atla atla. Doh buradan yavaş yavaş atla.
Benim üzerimde fazla A K var bu arada, isteyen varsa.
Kapıya nişan alın. Sıkıyorum roketleri.
Sen at roketi.
Neyse tamam. Olur, bir roketten problem olmaz. Hem dış kapıyı kapatmasınlar olsun.
Olsun şimdi.
Geliyor arkada, evin arkasında, evin arkasında çık, sokmayın içeri. Sağ tarafından geliyor, evin sağa.
Evin arkasında.
Bir tanesi tepede. üç yüz kırk tepe. üç yüz kırk tepe.
Aynen.
Altı patları vardı.
Rokete çarpmayın, dikkat edin.
Oha, adamın üstünde neler neler var.
Bu arada bir kişi arkayı mı alsaydı ya?
Arkadan yedik.
Ee, altında Bilal abi.
Kaan. Aa ok atıyor salak.
Bakalım gördüm.
Nereden ok sıkıyor?
Su, surun arkasında.
Şeyin arkasına, tahtanın arkasından, tahtanın arkasından.
Bunu orada bir yerde.
Ev açıldı, ev açıldı, ev açıldı.
You,
Ya.
Bunu aldım üsttekini.
you, you gonna die, my friend, my friend. You gonna die, you gonna die.
Öldürdüm abi.
Doğdu adam.
Doğdu.
Kalkan mı o?
Öldü. Bir daha doğdu, bir daha doğdu.
Büyük ya.
Öldü. Atladım ben de.
L doksan altı vardı, bir tane aldım.
Bayağı dolu. Bu, bu chest'e bakın.
Oha Barış abi.
<laughs> Doh, <laughs> Doh çok yorulmuş.
Oy.
Alet dolabı nerede?
Doh seni atla atla.
Burada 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 üste gelin.
<laughs> Tamam atladım.
Ee, patlayıcı mermi varsa sıkın şu alet dolabına, kırılsın.
Altta var, altta patlayıcı mermi. Falan çıktı Barış abi, gel bak istersen.
Oy güzel, güzel.
O güzel bu arada, aynen.
Gel gel şuraya bak.
Evet, bence değer. Ben setleri al. Ne oluyor?
Lan adam abi.
Ne oldu?
Ana.
Kon, kon, kon.
Adam doğdu yataktan.
Abi valla. <laughs>
Nereden çıktı lan adam?
Ne bileyim biz, bizden biri sandım ha.
Yataktan doğdu. Yatakları kırıyor.
Tamam, raid'i başarıyla gerçekleştirdik abi. Hayırlı olsun.
Lan debi.
Buralar lootlanmış sanki ama. Burada bir silah sandığı var. Biri onu alsın. Ben hiç bakmıyorum oraya.
Tamam alayım ben.
Raid attığınız yeri Türk bayrağı alsın abi. Kardeşim halledeceğim. O zilleri asacağım ya zaten.
Raid'i atsak.
Ay.
Minikopter burada.
Ay.
Almış bu adam lootları.
E neyle gitmiş?
Ee, home çekmiş olabilir.
Oğuz abi bir gelsene küreğin oraya. Oğuz abi.
Aynen yere atmış hatta. Zırhlık yapıyor.
Efendim.
Gel gel küreğin oraya gel.
Frenin yukarısına mı geleyim?
Yok yukarıya değil. Altına gel.
O minikopteri çıkarmayacak herhalde bu.
Bunun yak yakıtı var bunun.
Yere mi atacaksın? Ne atacaksın lan yere?
Aynen.
Bak gelin şuradan kolayca indirmeyi göstereceğim. Gitmeyin. Şuradan C T R ile gelin.
E, iki, bor iki boyun arasından dır.
Yavaş.
En üst katta mısın?
Yok yok yanındaydım abi. Bak Kaan'ın yanındaydım.
Abi Ba- Barış abi kesin ölecek ha, gösterme.
C T R ile gel şuraya atla. Sonra yavaşça buraya atlayacaksın. Bak atlıyorum ben.
Aşağı atlayıp düşecek gibi değil mi?
Ölmeyin ölmeyin. Gelin buradan duvarlardan. Bak atladım ben.
Hadi buradan gidelim ya. Başka yerlere raidleyebilir miyiz?
Ben indim aşağı. İşte
Evet evet düşecek biri.
Oy.
Evet.
Çok iyi taktik.
Kaan da indi. Heh, ha, sen de indin tamam.
Abi direkt
Şu an nasıl raid diyeceğiz abi? Nasıl raid diyeceğiz? Kürt yok. Kürt.
Ee, soldaki evde tadilat var, ne bileyim kapının önünde pusabiliriz yani, ne bileyim.
kükürt diyor, kühüt. Defahi.
Karşı adaya doğru gidelim ya. Belki oradalardır.
Karşı dediğin F on altıya mı?
Ee, E on yedi. Bak orada iki tane raid atıyorlar. Oraya da bakabiliriz hatta. Önümüzdeler bak.
Aha.
Geldiler burada. Birini öldürdü adam. T S N Akuma adamın iki. Tam önümüze ha, şey raid diyor. Hazmat.
Okey.
Tamam bekleyin, sakin davranın. Kimse sıkmasın.
Gördük abi kapının önünde hazmatlı.
Bekle.
Aynı anda vurursak ölür.
Bekle bekle, sıksın sıksın
Ben de geldim abi.
Barış abi sa- sabit durunca şey hazmatlıya headshot atıyoruz, okey mi?
adam.
üç, iki.
Oğlum adam patlatsın bizim yerimize.
Ha tamam okey, öyle öyle. Tamam mantıklı mantıklı mantıklı.
Öldürürüz ya, tek kişi adam.
Abi biz patlarız.
Ay adam tek zaten.
Adam bence patlatsın, info toplayalım dedim ben. Siz bilirsiniz.
Tamam sabit duracak. Sonra gireceğiz abi. üç, iki, bir vur.
Patlat. Vuruyor muyuz? Go.
Vurdum. Öldü.
Bitti bu kadar basit.
Aldım onu ama.
Oh. Biz de raid'e konarız. İnşallah içeriden güzel bir şey çıkar da alırız.
Aha H Q set ölmüş.
Yes.
Lan.
Taşın orada. Kayanı, büyük kayanın.
Aa ıskaladım.
Vurdum biraz. Biraz vurdum.
Oh my god, y'all
yedi bir, yedi bir, yedi bir
Oh my god diyor adam.
Abi
G G, I guess.
düştü. yedi bir düştü.
içerideki malzemenin haddi hesabı yok.
Enjoy the Tommy, bro.
Barış abi gel.
We're pretty.
Barış abi gel.
Geldim.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor.
Cover alın.
Tamam. Hemen hemen cover'a gel, cover'a gel. Doch kim o arkamdaki kan?
Eve gelin, eve gel, eve
Ben
Bakıyorum
gel, eve gel.
ben ben.
arkaya. İyiyiz şu an.
Arkadaki göstersin ya.
Aa, Barış abi içeri gel, içeri.
Adamın üstü dolu bu arada.
Hepimiz niye içeri giriyoruz arkadaşlar? Hepimiz niye içeri giriyoruz?
Loot'a bak, loot'a.
Bakacağım da.
Yerdeki silahları da alın bakayım.
Ahım şahım değil de çok iyi bir loot var.
<clears throat>
Beleş.
Ee, bir kasa silah var.
Oo.
Bir tane roket var, onu alıyorum ben. Yanıcı.
Aa roket launcher mı? Vibratöre benziyor. Bu ne?
Oo, bu adamda da güzel loot var. Bunları aldım.
Herkes loot'a daldı ama.
Alet dolabı nerede? Alet dolabını bulamamış adam.
Şu ön tarafta bir tane helikopter var adamların base'inin yanında. O helikopteri çalsam mı acaba? Lazım olur mu bize?
Tamam anne. Havuz abi kaç şırıngan var yoksa atayım.
Yok bayağı var bende. yüz tane şırınga var. Ben de atayım istersen. <laughs>